on üç ay sonra mahkemeye yatırılabiliyorsa, mahkemeye ancak on üç ay sonra gelebiliyorsa ben bu hukuka ve yargıdan şüphe ediyorum ve güvenmiyorum. İçerideki yani uzmanlıklar, şey, diğer üye arkadaşlara, avukatlara sanki zaten karar vermiş. Oradaki avukatlar da bu duruyor. Biz de konu mankeni buradayız. Avukatlar da biz konu mankeni olarak, olarak buradayız. Ve e, mahkemenin e, bir başka bölgede görüşülmesiyle alakalı nakil yapılacağını garantisini buradan verebilirim. Çünkü karar vermiş olarak gelmiş. Ben teşekkür ediyorum. Hayır, çıkmadı ama beyin olarak verilmiş gibi hissettim. Çıkmadı.
Değerli basın mensupları, ben Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili ve aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu üyesi Avukat Mahmut Kara. Hepinizi en içten saygılarımla selamlıyorum. Burada tabii aranan adalettir. Ulaşılmak istenilen insan vicdanıdır. Ulaşılmak istenilen adalet duygusudur. Katillerin cezalandırılmasıdır. Bu mevcut olan bu dosya, ben yirmi beş yıllık avukatlık yaşamımda bir dosya, daha doğrusu bir veraset ilamıyla mirasçılık belgesinin dosyasını siz bir başka mahkemeye naklettiğiniz zaman mutlak surette o dosyanın fotokopisini mahkemede almak zorundasınız. Dosyanın fotokopisini mahkemede bulunması gerekir. Mevcut olan buradaki mahkeme dosyanın fotokopisini mahkeme kaleminden bırakmayarak bir kül olarak hepsini Adalet Bakanlığı'na göndermiştir. Mahkeme burada yargılama yapmamak için, buradaki katilin cezalandırılmaması için, olayı buzdolabına soğutmak için, olayın unutulması için, adaletin gecikmesi için ellerinden ne geliyorsa bunu yaptılar değerli arkadaşlar. Mesele biraz önce buraya bir rapor geldi. Rapor okunmuyor. Rapor Mersin'den alındı. Kimin tarafından verildi, ne oldu belli değil. Böyle bir uyduruk raporlar mahkemenin resmen hareket edip işlem yapması gerekirken bunu önüne getiren avukatlar için mahkemenin bir üyesi Sayın Hakim iyi dinleyecek. Hakim metanetli olacak. Hakim sabırlı olacak. Hakim adil olacak. Hakim taraflı olduğunu vatandaşlara hissettirtmeyecek. Burada biz dışarıda, yani mahkemenin içerisinde izleyiciler olarak bizde uyandırılan his, mahkeme Adeta siyaset mahkemeye hükmetmiştir. Siyaset adaleti ipotek altına almıştır. Bizim temennimiz ve özlemimiz şu: adaletin siyaseti egemen alması lazım. Hukukun siyaseti egemen alması lazım. Hukuk ve adaletin siyaseti ipotek koyması lazım. Eğer bir ülke yıkılacaksa önce o düzeni oluşturan adalet duygusunu yıkacaksınız. Eğer bu düzenin ayakta kalmasını istiyorsak, hukukun ve adaletin tecellisini istiyorsak, adalet duygusunun mutlak surette burada gerçekleşmesi lazım. Aksi takdirde topluma yapacağımız en büyük felaket olmuş olur. Onun için bakın diyorlar ki güvenlik gerekçesiyle bu dosyanın burada gitmesi lazım. Peki katil halen görevin başında. Katil halen burada Hatay'da görevini yapar. Herhangi bir güvenlik sorunu kendisinin yok. Efendim dosyayı güvenlik nedeniyle biz dışarı gönderelim. Peki bunun tayinini niye önce yapmıyorsunuz? Madem ki bunun bir güvenlik sorunu varsa, bu olayın olduğu tarihten itibaren bunun bir başka ile tayin edilmesi gerekmez mi değerli basın mensupları? Bir insanın can güvenliği ile ilgili bir derdi olmayacak, tayin talebi olmayacak ama dosyanın görülmesi için burada güvenlik sorunu var. Asıl amaç ne biliyor musunuz? Fakir fukara olan bu ailelerin davayı uzak bir yere gönderip davayı takip etmemelerini sağlamak için bunu yapıyorlar. Bu ailelerin uçağı yok. Bu ailelerin özel araçları yok. Ama şu güçünü bilsin. Bu davayı bizden kaçıramayacak. Bu davayı dışına gönderseler sonuna kadar takipçisi olacağız. O katillerin yakasını yapışacağız. Gereken olan adalet tecelli edilecek kadar. Ben size teşekkür ederim. Aile bireyi burada değerli üstadımız. O da bir açıklama yapacak değerli büyük.
Devlet, devletin şerefini bu polisleri yargılaması lazım. Bu polisler yargılanmasa şu gördüğünüz polislerin hepsi benim için potansiyel katil. Kamu vicdanını rahatlatmak için mahkemelerin sadece yani doğruları, gerçekleri ortaya çıkartması lazım. Sahte, sahte raporlarla, sahte delillerle olayı soğutmak, olayı başka yere taşımak. Bir düşünün ki sanık katil Ahmet Kuş'un avukatı A K P milletvekili adayı ve gelmiş kendi eliyle dosyayı almış, savcıyla birlikte, emniyet müdürüyle ve valiyle birlikte karar veriyor. Biliyorsunuz vali atamasını hükümet yapıyor. Savcı atamasını hükümet yapıyor. Bunlar da hepsi A K P'nin savcısı, A K P'nin Valisi, A K P'nin emniyet müdürü kendi aralarında mahkemeyi pas geçerek davayı Adalet Bakanlığı'na götürüyor. Adalet Bakanlığı da biliyorsunuz ne karar verecek? O da AK Parti olduğu için davayı başka yere taşıyacak. Bizim annemin sağlık durumu yok. Bizim maddi durumumuz yok. Başka yere mahkeme, bizim kardeşimiz burada katledildi. Katil polis yargılanmalı. Bize rapor ulaştı, mahkeme diyor. Dosya geldi, hakim diyor. Öbürü diyor yok ben de bilmiyorum bir rapor. Sahte bir rapor. Mersin'den alınmış ve katil polis İskenderun'da dolaşırken görülmüş. Düşünebiliyor musunuz? Nasıl biz bu mahkemeye güveneceğiz? Üye hakimlerin avukatımıza el kaldırarak, bir de zaten adalet olmayacağını nereden bilebilirsiniz? Hakimlerle yargıçların üstü olması. Hani biz e, haklıyken böyle yukarıdan insanlara bizim hakkımızı şey yapmasını istiyoruz. Böyle bir biz adaleti artık.
Yani içeride neredeyse sanık yerine girdik.
Bu işin peş... Biz bu davanın, yani devlet terörünün durması için bu sanık katil Ahmet Kurşun ve biliyorsunuz Ali İsmail'deki dayak atan polisler, Ali İsmail'i katleden polisler yargılanmadıkça, hüküm yemedikçe bütün polisler bizim gözümüzde potansiyel bir katildir. Boşuna oruç tutmasınlar. Bütün insanlar oruç tutarsa bir işe yaramaz. Ben on iki yıl İslam şeriat bir devlette yaşamışım. Hem insanı katledeceksin hem oruç tutacaksın. Olmaz. Oruç tutmak yani e, hırsızlığa karşı niyet edeceksin. Ben hırsızlık yapmayacağım. Ben insan katletmeyeceğim. Ben kimseye haksızlık yapmayacağım. Niyet budur. Hani ondan sonra yemek orucundan bahsedebiliriz. Size teşekkür ediyorum.
Şimdi
Davayı nereye götürürlerse götürsünler. Biz hakkımızı savunana, hakkımızı alana kadar bu davanın peşindeyiz. Takipçileri olacağız bu katillerin.
bu davanın bir orijin noktası daha var.
Katiller içeri girene kadar oradayız.
Bu davanın orijin noktasında genellikle Gezi olaylarındaki tüm devrimci arkadaşlarımızı şehit eden polislerin avukatları aynı avukatlar. Ve tek elden bunlar yönetiliyor. Tek elden bunlar tek merkezden idare ediliyor. Ve ben burada da şu anda Hatay Cumhuriyet Başsavcılığını bu açıklamalarımın bir ihbar olarak kabul edip bu avukatlar hakkında soruşturma yapması gerekir. Nedir bu? Bir kamu kurumunda çalışan avukatların bir başka özel davaları almaması gerekir. Veyahut da bu avukatlar herhalde özel kurumlarda sürekli nemalanarak bu tür davaları alıyorlar. Tek merkezde idare ediliyor. İsmail, Ali İsmail Korkmaz'ın da Ethem Sarısülük'ün de davasına giren aynı kişilerde değerli arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bakın benim elimde ceza muhakeme kanunu, polis mevzuatı, hepsi burada. Burada yirmi beş yıllık avukat olarak şu gördüğünüz polis mevzuatında anayasaya, ceza muhakeme kanununa tamamına aykırı. Devletin asıl görevi vatandaşı yaşatmak. Devletin vatandaşından vergi toplayarak maaş alan üniformalılar tarafından öldürme hak ve yetkisi yoktur.
Vatandaşından vergi alınarak, vergisiyle maaşını alarak çoluk çocuğun nafakasını götürenler eğer vatandaşı öldürüyorsa o devletin adı hukuk devleti değildir. O devletin adı olsa olsa artık cevabını siz verin. Onun için tekrar yine mahkemeye takip edeceğiz. Duruşmalar çıktıktan sonra size gereken açıklamaları yapacağız yani.
Duruşma devam ediyor mu şu an?
Duruşma devam ediyor. Buradaki duruşma bir ara karar şeyle ilgiliydi. Dışarıda sıcakta insanlar beklemesin dedik. En azından duruşma salonunda yer yoksa koridorlarda insanlar beklesin dedik. Bu sıcakta beklemesin, sağlık açısından e, gerçekten insanlar rahatsız olur dedik. Bu konuda ara karar oluşturdular, içeri almıyoruz dediler. Bu kadar vatandaşını, sağlığını, hukukunu düşünmeyen idareciler yine bu vatandaşın maaş ve içtiği sudan, yediği ekmeğin vergisiyle geçimini yapıyorlar. Bizim vergilerimizle hakkı, adaleti gerçekleştirmeyenler için hakkımızı helal etmiyoruz, haram olsun diyor.
İkinci arama bu.
İkinci ara.
İkinci.
Şimdi aldım ben de şey numara.